Bir video sorumuz daha var. O soruyu görelim.
Selamünaleyküm hocam. Size bir sorum olacaktı. Öncelikle hayırlı cumalar. Ben kayınvalidemle oturuyorum ve bir buçuk yıldır evliyim. Kaçarak evlendim. Kaynağın kayınvalidemle geçinemiyoruz. Sürekli hakaret ediyor. Hani affedersiniz de ha sokaktaki köpek ha sen söylüyor bana.
Eyvah eyvah.
Sokaktaki köpeğin senden daha kıymeti var. Bunun günahı nedir?
Estağfurullah.
Yani evden ayrılma eşiğine gelmişiz. Bu yüzden hani eşimle de aram bozuluyor. Bunun günahı var mı ve nedir hocam?
Peki hocam şöyle yapalım, müsaade buyursanız. Bu sorunun cevabını aynı zamanda hediyelerimiz için ilk şifreyi, birinci şifreyi reklamlardan sonra duyuralım. Kısa bir ara rica ediyoruz.
Selamünaleyküm hocam. Size bir sorum olacaktı. Öncelikle hayırlı cumalar. Ben kayınvalidemle oturuyorum ve bir buçuk yıldır evliyim. Kaçarak evlendim. Kaynağın kayınvalidemle geçinemiyoruz. Sürekli hakaret ediyor. Hani affedersiniz de ha sokaktaki köpek ha sen söylüyor bana. Sokaktaki köpeğin senden daha kıymeti var. Bunun günahı nedir? Yani evden ayrılma eşiğine gelmişiz. Bu yüzden hani eşimle de aram bozuluyor. Bunun günahı var mı ve nedir hocam?
Yeniden birlikteyiz sevgili izleyenler. Reklamlardan önce sorulan bir soruyu da hatırlamış olduk. Hocam buyurun.
Efendim şimdi kayınvalidemiz annemiz yerindedir. Biz, bizim kültürümüzde e, annemiz var, babamız var. Bir de kayınpederimiz var, kayınvalidemiz var. Aynen anne baba gibidirler. Yani şimdi hanımefendi kardeşimiz burada kayınvalidem bana çok kaba sözler söylüyor diyor. Kayınvalide bunu ya aklı başında ya da değil. Aklı başındaysa hoş görmeliyiz. Aklı başında değilse e, yani ve men nuammirhu nunekkisu fil halk, kimi yaşatırız onu baş aşağı çeviririz. Yani çocukluk devresi başlar. Yani o zaman psikolojisine hakim değil, muhakemesi yerinde değil. Bu bakımdan mazur görürüm. Kayınvalidemi bu bakımdan mazur görürüm. Yok aklı başında olarak bunları söylüyorsa, şimdi anneciğimiz bize böyle söylese, yani kırar geçirir miyiz annemizi? Yok, annemdir. Annem yanlış etti ama ben onun evladıyım. Bana itaat gerekir, bana saygı gerekir.
Diye düşünürüz. Ama tabii kayınvalide de şöyle düşünmeli. Kendi kızımı emanet ettiğim kayınvalidesi böyle davransa razı olur muyum? Bir empati yapsa yani, bak bu kız bana emanet, benim emanet, kendi kızım gibi bilmeliyim bunu. Kendi kızım gibi bilince de böyle diyebilir miyim? Demem doğru olur, kalbini kırmam doğru olur mu?
Olmaz.
Ha sokaktaki köpek, ha sensin diyebilir miyim? Dememeliyim. Böyle de dememeliyim. Öyle. Öyleyse kayınvalide de kendisine çeke düzen vermeli, e, gelin hanım da öyle. Yani bakın ya ne, ne kıyametler yaşıyoruz yani. Dünya böyle. Yani altı Şubat'tan önce beş Şubat'ta memleket güllük gülistanlık iken bir de bakarsınız ki sabaha kıyamet kopmuş. Bu, bu davranışların hesabını vereceğiz. Bize güler yüz, tatlı söz gerekir. Yuvamız müminin dünyadaki cenneti olmalıdır. E biz cenneti cehenneme çeviriyoruz. Başımıza dar ediyoruz. Bakın gelin hanım ne diyor? Ben ayrılma noktasına geldik. Gideceğiz. Kayınvalide tek başına kalacak. O daha kötü olur.
Ona kim bakacak?
Kayınvalide için de kötü. Onlar için de yüreklerine dert olacak. Annemizi, kayınvalidemizi bıraktık diye.
Aile parçalanacak yani.
Aile parçalanacak.
Hiç gereği yok.
Halbuki biraz hazmedici olsak, biraz sabırlı olsak, hoşgörülü olsak, yani annemizin kaba davranmasına rağmen biz nazik davransak, biz daha sabırlı, daha hoşgörülü olsak, niye Rabbimiz وَلَا تَسْتَوِ الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ, iyilikle kötülük bir olmaz.
Hoşgörülü.
Kötülüğü iyilikle giderin, göreceksiniz ki sıcak bir dostluk başlayacak. İyiliğe iyilik her kişinin kârı, kötülüğe iyilik er kişinin kârı.
Er kişinin. Allah razı olsun hocam.
Sağ olun efendim.
Peki. Evet, e, selamlar Gaziantep'ten Şehit Kamil Yamaç, Oba Köyü'nden rahmet, bereket için yağmur duasında biz de bulunmak istiyoruz. Artçı sarsıntılar için de hocamdan dua istiyoruz diyorlar Gaziantep'ten.
İnşallah efendim. Doğru.
E, yağmur duasına Samsun Tekkeköy olarak biz de katılacağız diyor yarın.
Ne kadar güzel.
Ankara için yağmur duası ederseniz Muhsin Bey hocamız iletin. Ankara olarak biz de katılacağız yağmur duasına. Bir diğer izleyicimiz, yağmur duasına bizim köyü de katabilir misiniz? Erzurum Aşkale Çiftlik Köyü. İnşallah onlar da yarın.
Biz illa köy köy, il il değil, bütün milletimiz adına.
İnşallah.
Bütün millet sanki sanki bura bir cami, ülkemizde hani camimizi cemaat almayınca ne olur? Dışarıya taşar. Dışarıya taşan cemaat de aynen önceki cemaate tabi olanlar gibidir yani. Bütün ülkemizi, bütün milletimizi Düşünerek biz e, inşallah yarın yağmur duası yapacağız.
İnşallah. Yozgat Sorgun Belen Cuma Faklı Köyü'nden Hasan Açıkgöz. Hocamın ellerinden öperim. Biz de köyümüze yağmur duası için inşallah yarın ekranda katılacağız diyor.
Estağfurullah. Ne kadar güzel.
Evet, yeni açanlar varsa ekranlarını tekrar edelim.
Evet.
Yarın muhterem hocamız yağmur duası yapacaklar. Memleketimizde bir kuraklık var. E, halkımız muzdarip, çiftçiler muzdarip. Dolayısıyla yağmur istiyoruz, bereket istiyoruz, rahmet istiyoruz ve Cenab-ı Hakk'a el açıp dua edeceğiz yarın.
Doğru.
E, sizler de bulunduğunuz yerlerde, evde, iş yerinde ayağa kalkıp ellerinizi inşallah kaldırarak duamıza katılabilirsiniz.
Doğru efendim.
Devam edelim. Bir video sorumuz daha var, görelim.
Selamun aleyküm hocam. Hayırlı cumalar. Ben size bir sorum olacak. Benim adım Abdülbaki. Fakat bana Baki diyorlar. Allah'ın ismini tek başına söylemek günah mıdır?
Evet.
Evet, işin doğrusu Abdülbaki demek. Samet değil, Abdülsamet demek.
Abdülsamet, Abdülkadir.
Rauf değil, Abdülrauf demek. Ama e, milletimiz böyle diyor. E, bu da yok, yanlış oluyor. Böyle demeyin demek de doğru değil. Baki kardeşimize e, mecazen Baki, Allah hayırlı ömürler versin.
Amin.
E, Baki sonu olmayan demektir. Bu ancak Allah. Abdülbaki olursa ne olur? E, baki olan, ebedi olan, yani mezar taşlarımızda huvel baki.
Allah'ın Allah'ın kulu.
Baki olan odur. Yoksa hepimiz gelip geçeceğiz.
Ya Baki, entel Baki, ya Baki.
Faniyiz. Ya öyle öyle efendim.
Evet.
Yani demek ki Samet e, ismini de böyle milletimiz koyuyor. Doğrusu ne? Abdülsamet. Evet.
Abdülsamet, Abdülkadir.
Öyle doğru.
Evet. Peki. Ee, birinci şifre az sonra yine bir video sorumuz var. Görelim.
Ben Kanime Özyolcuyum. seksen dört yaşındayım.
Maşallah.
On bin tane salavat çektim.
Maşallah.
Deprem bölgesine gönderirim.
Maşallah.
Beni de dualar sakatın.
seksen dört yaşında annemiz, ellerinden öpüyorum. Depremde vefat edenler için on bin salavat-ı şerife çektim diye duanıza katar mısınız?
Yani bir hadis-i şerif aklıma geldi Muhsin Bey. Hani Efendimiz buyuruyor ki, eğer beli bükük ihtiyarlar olmasaydı, ot yayılan hayvanlar olmasaydı, süt emen bebekler olmasaydı, Allah bela yağmurlarını yağmur gibi yağdırırdı.
Allah Allah, Allah Allah.
Yani bu annemizin bu sözünden ben çok duygulandım. Bak seksen dört yaşında vefat edenler için on bin salavat çektim diyor. Yani sevabını onlara armağan ediyor. Elinden bu geliyor. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Evet.
Ellerinden öpüyorum annem. Selam ediyoruz, dualarını bekliyoruz.
Ya tamam efendim. Abi ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.